Minyatür Kale kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Kanalımızda Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya çalışacağız. Yeni bir kanalız. Desteklerinize ihtiyaç duyuyoruz. Videoyu izliyorsanız kanalımıza abone olursanız tadından yenmez. Videonun altına eleştiriniz, öneriniz varsa yazarsanız çok güzel olur. Bir de beğeniniz varsa alırım dostlar. Bu videoda gündemimizde Manchester United, Liverpool, Beşiktaş, Sivasspor karşılaşmalarından bir kombine. Bunun yanı sıra Sevilla Girona maçından da bir sürpriz öneri on yedi oran beklentisi olacak. Arkadaşlar, ilk maçımızda gündemimize giriş sağlayalım. Sizleri fazla sıkmadan maçlarla ilgili birer bir buçukar dakika konuşarak kısaca videomuzu bitireceğiz. Keyifli bir video olsun diyelim. Arkanıza yaslanın ve beni dinleyin. Manchester United Liverpool maçıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle on sekiz sıfır sıfırda başlıyor bu mücadele. Old Trafford'daki karşılaşmada maç saatinde bulutlu bir hava, İngiltere standartlarının daha üzerinde bir durum bekleniyor. Manchester United sezona bir sıfırlık Fulham galibiyetiyle başladı fakat sonrasında Brighton Hove Albion karşısında iki bir kaybetti. Manchester United'ın bu maçlarda aslında gol beklentisi yüksekken sonuca vardıramamasındaki neden santraforsuz maça başlamalarıydı. Genelde zaten Zirkzee oyuna girdikten sonra United golünü buldu. Bu karşılaşmada ben yeni transfer Zirkzee'nin on bire monte edileceğini düşünüyorum. Bruno Fernandes doğal olarak orta sahaya geri kayacaktır ve United'ın yaratıcılığı aslında daha da artacaktır. Tabi Liverpool rakibi özelinde bu biraz daha sıkıntılı olabilir. Liverpool lige iyi başladı. Beklenildiği gibi başladı. Ipswich Town deplasmanında da Brentford'a karşı evinde de iki sıfırlık galibiyetler almayı bildi. Kanat oyuncuları formda Diaz ve Muhammed Salah. Son maçlarda da zaten golleri atan isimlerdi. Salah yeni saç stiliyle dikkat çekiyor. Diaz gerçekten bu sezona damga vuracağım ben diyor. Brentford maçında da harika bir performans ortaya koymuştu. Ben bu maçta iki takımın da skor üretmekte zorlanmayacağını düşünüyorum. United'ın da açık oynayacağını düşünüyorum. Üst tarafındayım. iki buçuk üst. Bizim kombinedeki önerimiz. Ha siz oran yetmiyor yükseltelim kardeşim diyorsanız üç buçuk üste de yönelebilirsiniz. Beşiktaş Sivasspor karşılaşmasıyla kuponumuzu tamamlayacağız. İkilimizi oluşturacağız. Çok tatlı ikili. Tüpraş Stadyumunda yirmi bir kırk beşte başlıyor bu mücadele ve maçın hakemi Direnç Tonusluoğlu. Beşiktaş bu sezon Trendyol Süper Lig'e ikide iki ile giriş yaptı. Ve UEFA Avrupa Ligi'nde Lugano'yu mağlup etmeyi başardılar. Hafta arasında beş birlik skorla ve adını gruplara yazdırdı. Orta düzeyde diyebileceğimiz bir kura çekti siyah beyazlar. Burada da umuyoruz ki Beşiktaş turlarda ilerleyecektir. Tur atlayan taraf olacaktır.
Süper Kupayı da müzesine götürdü siyah beyazlar. E daha ne olsun, bir Fenerbahçeli olarak Beşiktaş'ı tebrik etmekten başka bir şey yapamayız. Sivasspor üç maçta dört puan topladı. Onlar için standart sayılacak bir başlangıç diyebiliriz. Eyüpspor'a karşı son maçta Ahmet Kutucu'nun harika golü vardı gerçekten. Eyüpspor bu golle bir sıfırlık üstünlüğü sağlamış, maçı kazanan taraf olmuştu. Beşiktaş bu sezon geçtiğimiz seneki Fenerbahçe gibi oynuyor. Önde basıyor, rakibini ısırıyor. Rafa Silva harika oyun. Rafa Silva Tadic gibi oynuyor. Immobile Dzeko gibi oynuyor. Böyle tarif edelim. Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezonun başında bu şekilde dördüncü beşinci viteste giriş yapmıştı aslında. Beşiktaş'ın ben evinde kazanacağını düşünüyorum. Fazla zorlanmayacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir beklentim mevcut. Şimdi Sevilla Girona karşılaşmasında bir sürpriz öneri. on yedi oran deneyeceğiz. Hazır mısınız? yirmi çift sıfırda başlıyor bu mücadele. Ramon Sanchez Pizjuan'daki maç öncesinde Sevilla bu sezona yine kötü girdi. üç maçta henüz galibiyetle tanışamadılar. Girona geçtiğimiz sezon hayal gibi bir yıl geçirdi. Bu sezon çok fazla oyuncusunu kaybetmesine rağmen yine aslında etkili olabileceklerini gösterdi. Zorlu bir fikstürle girdiler. Ama son maçlarında işte fikstür biraz daha lehlerine dönünce Osasuna karşısında dört sıfırlık skorla kazandılar. Bunun rüzgarıyla ben Girona'nın Sevilla deplasmanında maça hızlı başlayabileceğini düşünüyorum. İlk yarı iki. Ama Sevilla'nın da artık bir kırılma, bir reaksiyon yaratacağını düşünüyorum. Maç sonucu sıfır. İkinci yarıyı Sevilla alır. İlk yarı Girona kazanır. ikiden sıfır görüşüm mevcut. Sürpriz olduğunu unutmadan on yedi oran tadımlık ufak maçı izlerken keyfinize bakmalık denenebilir. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.